Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Amasya'nın İpek Köyü'ndeyiz. Kına için, düğün için buradayız. Biliyorsunuz arkadaşlar. Takip eden arkadaşlarımız biliyorlar. Ne yapıyoruz bugün? Yarın kına var. Kına günü yenecek olan işte baklalı dolma, keşkek, tatlılar falan hazırlıkları yapılıyor. Baklavalar. Onun için aşağı ineceğim şimdi. Çok güzel bir kalabalık var. Herkes bir işle uğraşıyor. Çok şükür iyiyiz, sağlıklıyız. Sizler de iyisinizdir İnşallah diyorum. Hep birlikte aşağı inelim isterseniz. Haydi bakalım.
Nasıl kalabalık, nasıl? Herkes oraya verecek. Abdurrahman onun şeyi yüksek ama oradayken şey de özel şey.
Yeter.
Yok. Yüksek değil hayatım, çok kalabalık olduğu için. He, kanalı var. Var da niye beni Türkiye koydun?
Fındık çırpılanı.
Öyle Türkiye'yiz, İstanbul'dayız, niye Türkiye koydun? Türkiye
Normalde sulanıyor mu ki ya?
Koyuyor koyuyor.
Tabii. Tam olarak.
Yumuşak olur.
Sararken sulu olur mu?
Tokat'ın adamı buna şey de koyuyor. Reyhan. Herkes baharat gerçi gereken yapın da diyor, şişsin diyor, dolmalarımız patlamaz diyor.
Boğazım ağzıma sıçtı, ölüyor boğazım.
Doğru, fırına koydun değil mi bu?
Fırına koydum ayrı. Bu da var, var zaten.
Şimdi baklalı dolmanın içi değil mi?
Evet.
Dolmaya dedin ya abla şimdi var mı var?
Ama sen baklava Evet, evet.
Geleneksel mi? Bütün düğünlerde yapar mısınız?
Alayım eteğimden dedin ya, varsa al işte diyorum diyor. Onun için çıkarttım.
Ben ilk kez görüyorum.
Ha, yok yok yapıyoruz.
He.
Vallahi.
Evet, ben de ilk defa buradayım.
İçinde mesela iç bakla var, soğan, yarma, baharatlar, salçası.
Soğan, yarma, evet, salça, pul biber, karabiber.
Bu, evet.
Et de oluyor. Et de. Et de koyan oluyor, altına kemik koyuyor.
Evet.
Fırındaki nasıl gelsin, kim gelsin?
Şimdi arkadaşlar baklalı dolma içini hazırlıyor arkadaşlar.
Yengem ne yok mu yengem? Fırındaki tepsi.
Yaprak sarılacak şimdi.
Ayten fırındaki tepsiyi al da gel hadi yavrum.
Ben de sizinle öğreneceğim, bakacağım şimdi.
Aha buldum buldum Ayten getiriyor Ayten. Don don.
Don mu?
He.
Salamura yaprak galiba değil mi bu da?
He, tuzlu.
Ha, tuzlu.
Oraya koyun da açılsın onlar. Bahar ayında basılan yapraklar.
Evet. İç hazır. Yapraklar da bir yandan hazırlanıyor.
Nasılsınız? Gel buradan Fidan Hanım.
Arkadaşlar da dedi ama Amasya'ya geliyorum gidiyorum deyince baklalı dolması meşhur, çöreği meşhur dedi hepsi. <laughs>
Yaslı şeyleri getir.
Baklava.
Yine lazım olursa keşkek meşkek koysun belki. Onu koymayacağım.
Dolmanın altına mı koyuyorsunuz etleri? Hmm.
Tamam. Al onu.
Öbür kazanı da
Oo, çok güzel. Dolmanın altına bu şekilde kemikli et koyuyorlar arkadaşlar. Mis gibi.
Hazır olursa onu da sararım.
Şimdi de sarıp konulacak. Meşhur baklalı dolma.
Yasemin ölüme tuttu kuaför olarak.
Ayşegül.
Ayşegül tasarım var.
Şey hangisine gitti? Yok ya. Bu gece de eğlence yapacaklar mı bunlar burada?
Nerede şey? Bilmiyorum valla. Ben birazdan gideceğim. He?
Ayşegül'ün yeri He?
Akbilek tarafında. Akbilek.
Ha, bizim o yanda. İyi mi? Bizim o yanda.
İyi, tasarım.
Tamam yani çakmak nerede?
Nasıl çok iyi diyorlar yani her yerde İş yeri varmış.
Çakmak. Oraya bıraktık yani aldık yüksel dedik. Şunu al bunu al.
Da buradan aldım buraya bıraktım.
Bu sardığımız dolmanın adı Amasya'nın pakla dolması. Paklalı. Bohça. Bohça dolma. Paklalı, bohça sarılı.
Baklalı.
Paklalı. Ama bunun her adam rast getiremez. Bunun içine koyun kuyruğunun kahırdağı, kıkırdağı, ya etin kıkırdağı, onu eritirik yağda, kızarır pembe. İçine atarsın tabanına da kızarmış büryan koysun. Yaprak verirsin. Büryan koysun tabanına da. Kazanı tencereden görürsün. Amasya'nın meşhur dolması. Daha ne diyeyim?
Çok zahmetli.
Çok zahmetli.
Aynen.
Ha bunu her elden Bunu, bunu her elden yiyemezsin.
Yapamayanı gelin diye almıyorlar.
Bu her el bunu dakika getirmez. Bunun özelliği var.
Çok zahmetli. Gerçekten emek var. Bak sabahki çörekler öyle.
Yağı olacak, içine et olacak, yaprağı yarayla.
Bunun asıl yeri Mahmatlar Köyü'nde Celile Türk tarafından yapılıyor.
Şimdi şöyle alıyoruz değil mi abla?
Evet. Az koyacağım.
Az. Sen.
Azıcık şimdi koyacağım. Şunu şöyle yapacaksın. Burasını böyle. Böyle. Şöyle.
Böyle mi?
Ha. Ya öyle de olabilir. Ha, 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 tamam.
Olmadı.
Olmadı.
Leyla, Leyla. Şimdi ben yapmayayım mı bayanlar?
Yaptım bakın.
Yap tabii ki. Gel.
Ya, Amasya'nın bohça neydi?
Evet, güzel olmuş. Ben şöyle. Ya, ya.
Dolmasını yaptım ben de.
Sen görünmüyorsun.
Hayır, beni çekme dedim ben zaten. Çekmesini istemiyorum.
Amasya'nın bardağı bir olmasa bir daha.
Evet.
Fazla ünlenmek istemiyorum.
Aferin aferin, güzel oldu.
Evet.
Benden güzel sarıyorum valla. <laughs>
Şimdi fazla teklifler yağıyormuş.
Evet, istekler çok olur. Bunun özelliği beş kenarlı olması.
Neyin yaprağın mı?
Ya, dolmanın böyle olacak.
Dolmanın.
Nuriye, sardın her desene.
Kız o zaman benim beş kenar olmadı.
Bak böyle böyle. Bir eksik. Yakına.
Benim dört kenar oluyor. <laughs>
Abla.
Arkadaşlar beş kenar oluyormuş. Benimki dört kenar oluyor.
İçin, için az koy, için az koy. Dört kere dolayacağım.
Dört kenar, beş kenar olacak diyorlar abla.
Koydum. Bir, bir, iki, üç, dört.
İşte dört kere dolayınca beş kenar oluyor.
Bak, beş
Hmm.
Bir,
kere, dört kenar beş kere dedim.
Bir, iki.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Ha bak şimdi.
bak, iki,
Yaprak nasıl hanım ya? Pütür gibi değil mi?
Şu tabağı iç alayım, şu tarafta da saralım o zaman. Abla.
He?
Bu tarafa mı gelecek?
Sana YouTube açmaları lazım.
Aa, teyzemin yanına gel, birlikte saralım.
Uzanabilir miyim?
Ver, ver. Bana ver.
Uzanamam ya. Kız oldu oldu.
Oldu mu? Beş kenar mı?
Bilmiyorum. <laughs> Ya arıyordum, tereyağı arıyordum.
Denklemleri öğreniyoruz. Kenar üçgeni.
Yok, kılmadım da tereyağı arıyordum.
Ya matematiğin gündelik hayata faydası.
Kardeş sabah da duruyor vallahi. Sen mi bulamadın? Bir yandan bohça, bohça sarmalar yapılırken bir yandan da ablamız baklavayı yağlıyor.
Bu yağ damat baklavası.
Tereyağı mı o abla hepsi?
Yarısı tereyağı, yarısı marka yağ olacak. Ya yudum, ya ona, ya bizim yağ.
Heh.
Öbür yağları kullanamayız.
Hmm.
Ağır gelir.
Bu bizim değil.
Ev yapımı baklava.
Bak buradan koyun. Bura kalın olur. Oradan, onun için oradan koyun.
Baya baya yağ koyuyorum.
Bu yağ pişirecek.
Evet.
Ar- arasında hiç yok. Şu damadınkini koyayım da ondan sonra onu koyayım.
Evet.
Dur. Şunu az çekelim. Şunu oraya çek. Oraya hafifçe daha koyacağım. Damadın baklavası.
Ne güzel tatlı telaşlar bunlar düğünlerde. Cevizli baklava mı abla?
Cevizli. Cevizli. Tek tek açıl, açılan baklava. Tembel değil.
Çok
Baklavayı ben açıyorum bir arkadaş.
Sizde yok mu böyle?
beceriklisiniz ya hanımlar olarak. Bizim var ya düğünlerde yapılan mesela ikram edilen tatlılar ne olursa hep hazır, hani sipariş verilir, getirilir. O şekilde aşçılar gelir yemekleri pişirir mesela.
Evde hiçbir şey hazırlanmaz mı? Mesela ne pişirirler?
Mesela Muğla'nın nesi meşhur? İşte kuru fasulyesi nohutu.
Ama Muğla biraz daha daha şey böyle sanırım orası.
Evet, ha-
Hani Ege yöresi.
aynen.
Ne diyorlar ona? Daha otçul.
Mesela düğün, düğün yemeğimizde ne olur? Muğla'nın mesela etli nohut olur, kuru fasulye, pilav, keşkek her düğünde olur. Yoğurtlama olur.
Keşkeğimiz sütlü mü oluyor? O beyaz tavuklu keşkek mi oluyor?
Tavuklu keşkek.
Ha, keşkekten farklı mesela.
Her düğünde. Her düğünde oluyor mesela, yoğurtlama oluyor, kızartma gibi.
Ha.
Ondan sonra tatlısı olur.
Kaşık kızartma.
Hepsi hazır ama. Heh, ablam yağlamayı da bitirdi. Şimdi bu hangi fırında pişecek?
Fırına pişecek.
O biraz önceki fırında.
Şeye mi atacaksınız onu? Ne o? Taş fırında mı pişecek bunlar?
Taş fırına.
Normal fırında mı? Bilmiyorum valla.
Sarmalar da bayağı hazırlanıyor. El çok olunca bitiyor.
Şimdi çıkınca da bakarsın buna. Fırına pişirirken neyse bu koyduk ya. Bu böyle altı böyle kalkar he.
Şimdi fırına gidecek değil mi bu? Hı.
Fırına götürek şuna.
Heh.
Az yansın hemen şey.
Baklavalar yağlandı.
Çok sıcak be.
Taş fırına girecek şimdi.
He, bence de yani.
Kime?
Güneş pişirir onları.
Ee,
Abla senin adın neydi?
Celile.
Celil abla süpersin ya.
Efendim yok canım neyse Nursuz, kafası günah kadın ya.
<laughs> Sohbetin de çok güzel. Çok hoşsun çok.
Gel anacığım gel.
Hayır hayır gideceğim ben yukarıya.
Çalacak.
Ha?
Tuba şimdi şey
Şimdi fırının kızmasını bekliyorlar herhalde değil mi? Biraz ısınmasını.
Aha.
Hemen bir yapar daha ikisini.
davayla davayla.
Ha, az daha.
Ha.
Ha tamam. Şimdi biraz azıcık örtek ağzını.
Ağzını kapatacağız.
Baktık onu hemen açacak geri. Ha. Taş edecek.
Bu baklavanın şerbetini soğuk mu döküyorsunuz, sıcak mı Fidan?
Ha şerbetini de yapacaktık.
Sıcak.
Onu koyak.
Kendi sıcak.
Ha.
Şerbetini ne zaman yapacağım?
Şerbetini ne zaman yapayım? Yarın.
Bunu kızınkini şimdi yapma.
Ha.
Ya erken ta gideceği günü
Ha, pişirip koyacaksınız şimdi baklavaları.
o zaman gidecekler mi bunlar akşam?
Efendim?
Düğün yerinden çıkıp gidecekler mi?
He he.
Baklalı dolmalar yapılıyor bir yandan arkadaşlar. Bir yandan fırına baklavaları attık. Karşıda da serayı gördüm. O kadar büyük ve güzel bir sera ki bakın domateslere. Çok güzel olmamış mı domatesler? Bakın sırık domates mi deniliyordu galiba, böyle iple hep yukarıya tutturulmuş bakın. Çok güzel, çok bayıldım. Bakın domateslerin güzelliğine.
Ve çok büyük bir sera dediğim gibi. Bakın. Seranın içi komple domates ve ileride başka var mı diye bakıyorum. Bir oralara gidelim, domatesten farklı sebzeler var mı? Bakın ya ne kadar güzel olmuş domatesler böyle. Bir de kokuyu alsanız şu anki domates kokularını. Oh mis. İşte köyde yaşıyorsanız, köy hayatı yaşıyorsanız her şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Her zaman dediğim bu. Evet, her taraf domates. Başka hiçbir sebze yok. Hep domates. Bunları yapmak hep emek, çaba. Ama sonuçta böyle güzel olunca insan da çok mutlu olur herhalde. Oy oy oy. Güzelliğe. Salkım salkım domatesler. Oh, mis gibi kokuyor. Bir de aralarda hep şey var. Hmm, maydanoz. Şunlar bakın hep maydanoz yerdekiler. Bakın şu ilerisi hep maydanoz. Ne güzel olmuş maydanozlar, bakar mısınız? Şöyle yürürken tepeye doğru bakıyorum. Hep şöyle domatesleri gördükçe inanır mısınız? Çok hoşuma gitti sera. Şöyle baktığım zaman kendimi beceriksiz gibi görüyorum arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Bu kadar güzel şeyler üreten insanları görünce kendimi beceriksiz görüyorum, inanın ki. Biraz önce gördünüz, fırınları yakıyorlar, her şeyi pişiriyorlar. Hanımlar buranın çok güzel. Çok güzel, çok. Gideyim dolmalar ne halde, baklavalar ne halde bakalım. İnsanlar çoğalmış mı gelen? Ön tarafa bir gideyim evin. O Celil abla, baklavalar kızarıyor.
Evet.
Ben de serayı gezdim.
<laughs> Yalan.
Ne kadar güzel sera maşallah.
Ya.
Bayıldım.
O zaman dört nala geldi.
Oo.
Valla dün Daha kalkacak arkadan.
Yağlar fıkır fıkır kaynıyor.
Alttan kalkacak bu.
Hmm, çok güzel. Biraz sonra pişer.
He he.
Kızarmaya başlamış.
Azıcık zaten domates.
Ellerinize sağlık valla.
Dur az daha bekle daha.
Celile abla, şimdi de keşkekleri atacaksınız fırına.
Allah nasip ederse.
Düğün keşkeği.
Düğün keşke gelin hanım. Şimdi yarmayı koydum, bütün yarma. Nohutları koyuyorum. Hem koyacağım.
E, çiğden hepsini koyacağım bu şekilde. Nohut, yarma,
Nohut, yarma, salça, yağ, kemik kızarıyor, kemik koyacağım. Tuzunu ondan sonra fırına atacağım.
kemikli et. Heh. Ondan sonra fırınlayacağız. O dışarıdaki fırına yine.
Evet. Evet.
Oo, çok güzel.
Allah izin verirse.
Şimdi neyi yaptık? Dolmayı yaptık. Ondan sonra baklavayı yaptık.
Baklavayı yaptık, keşke koyduk.
Şimdi de keşkeği.
Çörek yaptık ilk.
Çörek yaptık ilk sabahtan.
Evet. Evet.
Çok güzel ya. Yöresel çok fazla yiyecekleriniz. O et mi? Ha evet.
Bu da et. Kemik kemik. Biraz daha atayım. Bunları su koyup çalkalayıp alacağım.
Şimdi kemikli et de koydun şöyle Celile abla.
Ha.
Şimdi yarma mı koyacaksın tekrar?
Şurada tas var.
Buğday mı koyacaksın?
Az daha buğday koyacağım.
Heh.
Ondan sonra yıkayacağım. İç, içinde suyu tutarım.
Hmm.
Hı. Azıcık acıma gitti bu. Hı. Fırına kemik koydum ben.
Şimdi
Onun etini yağını sıyırıp koyacağım suyunu.
şöyle bir bakayım mı abla? Ha?
Suyunu tutunuyor.
Evet. Buğdayı, yarması, nohudu, eti, her şeyi koyup fırına. Hazırlayalım bakalım. Bir yandan da baklavanın şerbeti kaynıyor. Ne telaş, ne telaş. Tatlı telaşlar. Celile abla çok beceriklisin kız maşallah.
Aa.
Pratik. Her şeyi şipşak yapıyor maşallah.
Sana bana sorma.
Şerbet de oldu Celile abla. Sıcak şerbeti soğuyan baklavaya döküyorsun.
Sıcak sıcak su. Evet.
Oh. Mis.
Azıcık durum acaba bilmiyorum da inşallah.
Ellerine sağlık vallahi ablam ya. Pek güzel görünüyor. Birçok şey hazırlandı zaten. Bir keşkekler fırına verilecek o kadar.
Hazırlan. He he.
Oh. Mis.
Şerbetten attı. Bunu da ayrı yarına damadın içine koyup.
Ha, gelin e, arkasından gelinle beraber tatlı gidiyormuş değil mi?
Evet, tepsiyle damat sine baklava gider.
Hı hı. O da hazırlandı çünkü gördüm.
He, bunu şey
Oh. Eline sağlık ablam.
şerbet koyayım bu.
Şimdi arkadaşlar sabahtan beri düğün için hummalı bir çalışma var. Gördünüz işte çörekler yapıldı, dolmalar yapıldı, baklavalar yapıldı. Sonrasında biz kalabalık böyle yemeğe oturduk. Yemeklerimizi yedik. Akşamleyin oldu. Şimdi nereye geliyoruz? Zeytinköy diye. Şeymacığım, Zeytinköy müydü? Terziköy. <laughs> Bizim oğlanı Zeytinköy'le karıştırdım. Terziköy'müş arkadaşlar. Terziköy. Kaplıca var. Burada hamamı, saunası olan, çok böyle oteli olan bir yer, bir mekan. Oraya gelin hamamına geldik arkadaşlar. E, hamam olayı çok çok fazlaymış Amasya'da. Dediler hep bir hamama gidiyoruz. Havuzuna, işte ne bileyim saunasına isteyen istediği yere girecekmiş. Onun için geldik, böyle güzel bir mekana benziyor. Bakalım şöyle girişi falan güzel bir yer. Şimdi hep beraber hamama doğru gidiyoruz. Oğlan evi de geliyor. Şimdi oğlan evini bekleyeceğiz. Hep beraber gireceğiz bakalım hamama. Bizim oralarda hani çok gelin hamamı yaparlar ama buranın kaplıcaları gibi işte hamamları gibi çok meşhur değil. Amasya'da bu kültür çok fazla varmış. Çok güzel bir şey. Mesela bakın kapalı havuzlar, Türk hamamı, sauna, Fin hamamı. Çok güzel. Aqua park.
Çıktılar canım.